Selam arkadaşlar, ben Deli Dogi. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım sana yani aldım neyse bu Bulut Arslan kanalını biliyorsanız ben o, o arkadaşımdır. Ondan aldım. Bugün sizlerle birlikte onun oyunlarını oynayacağız. Ama nasıl olacak? İşte arkadaşlar bu, bu telefonun koyulduğu yani hane. Şöyle bakın, şuraya yerleştiriliyor. Yerleştirişini de göstereyim. Dur. Telefonu sabitleyebilirsem sanırım. İşte arkadaşlar bakın. Koyulduğu hane tam. Arkadaşlar buradan yerleştirmek zorundasınız. Başka hiçbir türlü oluyor. Telefonu yerleştiriyorsunuz. Şöyle kapatıyorsunuz. Ondan sonra da gözünüze takıp rahatça izliyorsunuz. Ters taktım. İnşallah beni görmüşsünüzdür ya da kulaklığı görmüşsünüz, yani şeyi görmüşsünüzdür. Neyse hadi oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen döneceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu şey oyununu oynayacağım. Diğerlerini maalesef bugün oynamayacağım. Çünkü bunu çektiğimde e, telefon dondu. Bir tanesinde e, babamlar bir yere gönderdi beni. Sonra hemen geldim. Yani iki kere videom kapandı. Sinir oldum. O yüzden sadece bir tane çekip kapatacağım videoyu. Kusuruma bakmayın. Şunu hemen şey yapalım da. Abi sinirim bozuldu yemin billah. Şu bir, birkaç bölüm yapacağım. Heh, babam da buraya geliyor. Çok güzel. Ha, neyse. Abo. Aha unuttum. Dur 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 dur. Dur aga dur. Aga dur. Arkadaşlar durun beş dakika. Nasıl yerleştiriyordu lan bu? Aha arkadaşlar devam ediyoruz. Oo abi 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 abi. Abi abi abi. Ben uçuyor muyum? Neyse. Aha geyik kardeş. Geyik kardeş çok yaşa. Kendimize de bakalım şöyle. Oh be maşallah. Kendime şey adını vereceğim. Hmm, Deli Ahmet. Deli Ahmet. Ahmet'le birlikte yollara çıktık. Ahmet bu işleri aslında hiç bilmez. Telefonda biraz kirli neyse. Ahmet aslında bu işleri hiç bilmez. Ee, böyle hava atsın diye yani arkadaşlarına. Öyle yapmak için. Bu arada iyi şey. Arkadaşlar şu gördüğünüz şey ise herhalde bir tanesi canımız, bir tane ne kadar kilometre gittiğimiz, bir tanesinde abo. Abi çok bir, bir tanesi ne kadar kilometre gitti, gittiğimiz, bir tanesi hızımız. Şu kırmızı olanın ne olduğunu bilmiyorum. Şu artı olanın herhalde can. Yüzde on dört diyor. Da bir şey.
Baba onu fazla gözünden durdurma Doğukan. Yeter.
Ya zaten kaybettim. Tamam baba, birazcık şimdi bırakacağım. Daha yeni iş yaptım.
Hayır gözden ağrır.
Tamam tamam tamam.
Tamam tamam değil, şimdi biraz sonra ben seninle görüşürüm.
Vallahi bırakacağım. Uy, baba sen ne yapacaksın ki içeride? Hoppa, Mustafa, Mustafa, Deli Ahmet ve Mustafa. Az önce ölümden döndüm. İki ayının arasından geçtik. Babama nasıl ayağa kalkmışlar. Püh! Sizin suratınıza. Şunu tek istediğim şunu şu an kazanmak. Video kapatmayacağım. Belki kapatırım. Çünkü yani biraz sıkıntı edebilir. Ha. Şimdilik bu kısa bir video olacak. Bence de kapatacağım. Ama maalesef kısa bir video olmak zorunda. Yani diğer videolarım daha e, sanal gerçekle ilgili daha uzun olacaktır. Neyse. Geleceğiz, geleceğiz. Evet, evet, abo, abo başlıyor. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer böyle daha sanal gerçeklikle ilgili daha böyle videolar istiyorsanız bana söylemeniz yeterli. Hadi görüşürüz. Deli Dogi. Abo. Zaten öldük. <laughs>